Savunma hattı teknikleri, savunma hattının karakteristiğini belirleyen önemli konulardan biridir. Şimdi burada bugün bu şema üzerinden savunma tekniklerinin ne anlama geldiğini inceleyeceğiz. Şimdi baktığımız zaman ön tarafa burada bir şu yuvarlaklar tabii ki de hücum hattını gösteriyor. Tackle, guard, center, guard, tackle ve burada da bir tight end'imiz var. Genel olarak baktığımız zaman tabii ki ikili tight end setleri de olabiliyor. Hatta bazen üçlü tight end setleri de olabiliyor. Bazen running back'ler yerleşebiliyor buraya gibi. Yani buradaki 5 kişinin yanına ekstra 3 ya da 4 oyuncu daha gelebiliyor. Bunlar tabii ekstra şemalar. Hatta jumbo formasyonlar dediğimiz kalabalık hücum hattını oluşturan formasyonlar. Ama biz tabii burada bugün temelde ilerleyeceğiz ve temel olarak özellikle burada tek bir tight end olduğu zaman savunma hattındaki bu tekniklerin ne anlama geldiğini inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle şundan başlayalım. Bizim buradaki ilk hiza noktamız, yani sıfır noktamız her zaman center'ın tam karşıdır. Center'ın karşısı, yani center'ın tam karşısına dizilen oyuncu bizim için her zaman başlangıçtır. Ve buradan sonra diğer oyuncuların da benzer şekilde tam karşısına dizilen oyuncuların da rakamları da sırayla artmaktadır. Tam center'ın karşısına dizilen sıfır teknik olarak adlandırılıyor. Bu oyuncular birazcık daha iri yarı oyunculardır. Nose tackle diye de geçiyor aynı zamanda. Buradaki oyuncular genellikle koşu savunmalarını durdurmada görevlidir. Koşu savunmaları yapılırken buraya bir nose tackle yerleştirilip özellikle iri yarı ve güçlü olması beklenir. Şu içerideki boşluklardan koşması engellenmeye çalışır rakip hücumun. Yine ve tackle'ın önüne dizilenden de yine benzer şekilde 2 ve 4 olarak adlandırılmaktadır. Tight end var burada da bir örnek olarak. Tight end de 6. Yani tam karşısına dizilen oyuncular guard ve tackle'ların ve tight end'in çift sayılar gitmektedir. 2, 4 ya burada bir tight end olsa şurası da 6 olacak. Eğer burada yine baktığımız zaman şuradaki gap ve buradaki gap ve buradaki gap, bunlar aynı zamanda outside shoulder, yani dış omuz olarak da adlandırılır. Yani buradaki tackle'ın, guard'ın, center'ın şöyle dış omzuna yerleşen bir savunma hattı oyuncusu görürseniz bu tek sayıyla adlandırılır diyelim. Ve son olarak bir de şurada i'li olanlar var. Bu i'li olanlar da aslında inside dediğimiz iç tarafı tasvir ediyor. Yani şurada burada mesela baktığımız zaman bir inside yok. Direkt center'ın dış omzuna yerleştiği için ikisi de bakın bir teknik. Fakat burada iki teknik olarak, iki i olarak adlandırdığımız oyuncular da iç tarafa doğru diziliyor. Yani center'a yakın tarafa doğru diziliyor. Center burada olduğu için, onlar da bu tarafa dizildiği için baktığımız zaman burada iç olarak aynı şekilde burada da diziliyorlar. Fark ettiyseniz şu arası simetriktir. Yani şuradan bir çizgi çektiğimiz zaman şu kısımla bu kısım her zaman aynıdır, değişmez. Simetriktir. Fakat tabi tight end tarafına baktığımız zaman tight end tarafında işler biraz değişiyor, özellikle iç tarafta. Şimdi tight end'de tam karşısı yine 6 olduğundan bahsetmiştik. Yani tek sayı olarak, çift sayı olarak pardon adlandırılan bahsetmiştik. Şimdi buradaki tight end tarafında ise şimdi yine dış taraf Tek sayı olarak adlandırılıyor baktığımızda. Yani burada bir 9 ve 9'u gördüğümüz zaman tek sayı. Fakat burada tight end tarafının içi de, şurada center'a yakın tarafı da yine tek sayı olarak adlandırılıyor. En çok kullanılan setler şurada bunlar. Dediğim gibi tight end ekstra bir oyuncu olduğu için burada onun şuradaki iç tarafı da 7 teknik olarak adlandırılıyor. Çünkü birazdan örneklerde de göreceğiz. 7 teknik tight end olmasa da dizilen setlerden, dizilen oyunculardan biridir. Yani burada tight end olmasın, sadece 5 kişi olsun. Kenara dizilen şöyle 7 teknik savunmacılar da vardır. Bunlar tabii ki de yine pass rush'ı tarif eden durumlardan biridir diyelim. Şimdi şu teknikleri inceledikten sonra hızlıca profillerde, oyuncu profillerine değinelim. Sıfır teknik dediğimiz nose tackle'ın özelliğinden bahsetmiştik. Koşu durdurmadan sorumlu. Yine benzer şekilde bir teknik olan da aynı şekilde nose tackle olabilir. Veya burada defensive tackle da olabilir. Bu yine savunmaya göre değişen durumlardan bir tanesidir. Savunmanın kullandığı fronta, savunmanın kullandığı ön dizilim şemasına göre değişkenlik gösterebilir. Ama sıfır teknik genellikle nose tackle ama bir teknik dediğimizde defensive tackle veya nose tackle olabilir. Öte yandan burada iki tekniğe geçtiğimiz zaman, yani guard'ın karşısına geçtiğimiz zaman iki teknik de yine benzer şekilde defensive tackle'dır. Şurada iki i dediğimizde aslında defensive tackle'dır. Bazen nose tackle oynayan oyuncuyu burada iki teknik ve iki inside teknikte görebiliriz. Fark etmiyor. Bu tabii ki de oyuncu profillerine göre değişkenlik gösterebiliyor. Yani kural değildir hiçbir zaman nose tackle sadece burada oynar diye. Eğer o oyuncunun içeriye doğru hareket etme gibi bir özelliği varsa, elleri ayakları çabuksa, hızlıysa, çevikse o zaman tabii ki de hem nose tackle olarak burada oynayabilir hem de 2 i ya da 2 teknik dediğimiz burada da oynayabilir. Özellikle draft döneminde çok fazla duyduğumuz ve Aaron Donald sonrası çok popüler olan diyelim şuradaki 3 teknik. Şimdi buradaki 3 teknik oyuncular savunma hattı için özellikle ve tabii ki de hücumlar için özellikle belirleyici etmenlerden bir tanesi. Çünkü 3 teknik oyuncular biraz savunma hattının hibrit oyuncularıdır. Yani hem koşuda hem de pas oyunlarında rakip hücumu bozabilecek, arka alanda sıkıntı yaratabilecek oyunculardan bir tanesidir. Dediğimiz gibi Aaron Donald bunların en büyük örneklerinden biri. Şimdi buradaki 3 tekniğin özelliklerine baktığımız zaman yani direkt Aaron Donald üzerinden de gidebiliriz ama şu an modern NFL'de de benzer şekilde bunu oynayan oyuncular var. Mesela New York Giants'ta Dexter Lawrence gibi. Şimdi bu oyuncuların özellikleri bir kere eğer buradan koşu geldiği zaman hem koşuyu durdurabilmeleri hem de buradan pass rush yapabilmeleri. Şimdi pass rush konusunda şöyle bir durum var. Yine bunun detaylarına ilerleyen videolarda gireceğiz ama şimdi buraya dizilen bir oyuncu olduğu zaman bakın tehdit ettiği nokta Birinci olarak bu boşluk, yani tackle ile guard arası, ikincisi de guard ile center arası. İki farklı yeri tehdit edebiliyor savunma hücum hattında koruma açısından baktığımız zaman. Şimdi benzer şekilde burada da bir 5 teknik oyuncu olsun. Burada da bir teknik oyuncu olsun, bir defense tackle olsun ve burada da bir 5 teknik oyuncu olsun. Bu sefer şöyle bir durum olabiliyor. Özellikle bunu savunmalar çok fazla kullanıyor. Şu 3 tekniği buradan tackle'la guard arasına baskı yapıp buradaki guard'ı şu içeri doğru tackle'a doğru yönlendiriyor. Bakın, şurada center'la guard arasını açmış oluyor. Buradan zaman zaman şuradan bir swim dediğimiz hareket gelebiliyor. Yani içeri doğru kıvrılma gelebiliyor. Veya bu arkada bir linebacker varsa mesela, şöyle baştan çizelim. Şuradaki 3 teknik diyelim oyuncu şu araya baskıyı yaptı. Burada da 5 teknik var. Şu kenardan pass rush'a geldi. O zaman ne oluyor? Tackle bunu savunuyor. Guard bunu savunuyor ve şu aradaki alan açılmış oluyor. Bu alan büyümüş oluyor. Bu sefer o zaman buradan linebacker şöyle içeri doğru girebiliyor veya buradaki savunma hattı içeri doğru girebiliyor. Mesela başka bir duruma örnek verecek olursak yine buradaki 3 teknik oyuncu şuradan center pardon, tackle ve guard arasında baskı yapıyor. Guard buradan pas korumasına iniyor. Şurada mesela bir tane 5 teknik oyuncu var diyelim. Bir de burada 7 teknik oyuncu var. Yani ön taraf 4 kişi değil de 5 kişi. Şimdi buradan baskı geliyor. Bu oyuncu da buradan pass rush yapıyor. Baskı yapıyor. Yani dışarıdan tackle'ın dış omzundan doğru, doğru bir pass rush yapıyor. O zaman bu tackle da gidiyor. Ve burada da bir teknik oyuncu var. Bu teknik oyuncu da benzer şekilde burada center'la guard arasına pass rush'ı yapıyor. O zaman şu 7 teknik oyuncu ne yapıyor? Stunt yapıyor. Stunt dediğimiz, yani bu oyuncunun şuradaki alana gitmesiyle beraber center'ı çekip şu alanı açıyor. Şuradan içeriye doğru kıvrılıp oyun kurucuya baskıyı getiriyor mesela. Bu da var. Bu yüzden 3 teknik oyuncuların genellikle temel bir pass rush tekniğine, yani pas baskısı tekniğine hakim olması beklenirken diğer taraftan da koşu durumlarında ise yine aynı şekilde buradaki defensive tackle'lar gibi, şurada dizen nose tackle, defensive tackle'lar gibi ya da şuradaki 2 dediğimiz inside oyuncular gibi burada koşuyu durdurması ve öndeki guardlarla mücadele etmesi bekleniyor. Yine 3 teknikten sonra dışarı doğru devam edecek olursak şurada 5, 4 ve 4 iç 4 inside var. Aslında burada şuraya kadar olan kısım daha çok aynı yapıda profiller. Yani şuradaki bir teknikle iki inside dediğimiz teknikler nasıl defense tackle diyorsak bunlara. Burada da yine benzer şekilde 4 ve 4 ince defensive end olarak bunları adlandırılabiliriz. Normalde end tarafına geldiğimiz zaman, yani defensive end olarak Adlandırdığımız oyuncular olduğu zaman bunlar genellikle guard'a yerleşmeyen ve tackle'a yerleşen isimler olarak ön plana çıkıyor. Bu yüzden burada bizim için önemli olan durumlardan biri defensive end profilini nasıl adlandırdığımızdır. Şimdi biz 5 tekniği ayrı tutuyorum ama 4 ve 4 i tekniğe tam böyle tackle'ın karşısında dizilen bir savunma hattı oyuncusu varsa bu genellikle defensive end'tir. Eğer kalabalık işte 5 man front ya da 6 man front gibi, yani 5 kişilik ya da 6 kişilik savunma hattı şemaları olmadığını düşünelim. Bu tabii ki de şu ana kadar yaptığımız tüm yorumlar 4 kişilik savunma hattı için yapılıyor bu arada. Onu da tekrardan altını çizelim. Burada eğer 4 kişilik bir savunma hattında tackle'ın karşısında dizilen veya burada iç omzuna dizilen bir oyuncu varsa bu genellikle defensive end olarak adlandırılabiliyor. Fakat buradaki 5 teknik oyuncu dediğimiz aslında birazcık daha edge. Burada biraz çeşitlilik artıyor. Outside linebacker. Çok güzel yazdım bu arada. Defensive end. Bu 5 teknik oyuncunun da bu tarz bir farklı özelliği var. Yani edge olarak, yani kenar olarak adlandırdığımız oyuncu zaman zaman 5 tekniğe gelebiliyor. Outside linebacker dediğimiz oyuncu zaman zaman 5 tekniğe gelebiliyor. Ve tabii ki daha demin saydığımız 4 teknikte olan defensive end'ler de yine burada 5 tekniğe gelebiliyor. Bu tabii ki de yine benzer şekilde, yani altını çizdiğim bir nokta olarak savunma karakteristiğine ve oyuncu yapısına göre değişebiliyor. Bazı takımlar kenar oyuncularına, yani şurada mesela 3 teknik oyuncuyu diziyor. Buraya da bir tekniği koyuyor. Örneklerden göreceğiz birazdan. Fakat kenar oyuncu profilleri değişebiliyor. Bazı takımlar outside linebacker'ları çok fazla kullanıyor. Mesela şu an 2025 Los Angeles Rams'i sayabiliriz. Kenardan baskı getirirken genellikle outside linebacker'lar var. Yani buraya outside linebacker da koyarsınız, defensive end de koyarsınız, edge profiline koyarsınız. Bu da tabii ki de hem pass rush'ı etkiler hem de koşu savunmasını doğrudan etkiler. Şimdi 7 tekniğe gelelim. 7 teknik aslında genellikle edge ve outside linebacker oyuncuları bu alana diziliyor. Şimdi edge'in dizilmesiyle outside linebacker'ın dizilmesi arasında çok farklılıklar var. Bu farklılıkların birincisi ön taraftaki kişi sayısı. Şimdi siz buraya outside linebacker koyduğunuz zaman bu bölgeye, eğer bu oyuncunun bir pass rush yeteneği varsa ve pass rush, yani pas baskısıyla biliniyorsa o zaman şunu yapabilirsiniz. Burada bir 3 teknik, burada da bir teknik koyup yine benzer şekilde bir 5 teknik koyup aslında burada 4 kişiyle bir baskı getirebilirsiniz. Fakat eğer buradaki oyuncu pas baskısı konusunda çok iyi değil ama olur da rakip hücum koşarsa buradaki alanı kapatsın. Burada tight end var. Şuradaki boşluğu kapatsın. Koşuya izin vermesin diye düşünüyorsanız o zaman sizin ön tarafı kalabalık tutmanız gerekir. Burada bir teknik koyarsınız. 3 teknik koyarsınız. Buraya 5 teknik koyarsınız. Bir de buraya gidip 2 inside teknik de koyabilirsiniz.
Yani ön tarafı bu sefer 5 kişi tutmuş olursunuz. Veya şu 5 teknik koymazsınız. Şuradaki 5 tekniği koymazsınız. Giderseniz buraya bir 7 teknik oyuncu daha koyarsınız. Burada çünkü burada bir tight end daha vardır mesela. Burada bir tight end daha vardır. Çünkü bu sefer dersiniz ki o zaman ben kenarlarımı outside linebacker'larla kapatıp iç taraftaki 3 kişiyle de yine buradaki iç koşuları engelleyeyim diye düşünebilirsiniz. Bu tabii ki de dediğim gibi oyuncu profilinize göre değişkenlik gösteren durumlardan bir diğeridir. Evet, klasik bir dizilimden başlayalım. Mesela burada şu an iki tane kenara dış dizilmiş görüyoruz. Şurada baktığımız zaman şu rengi alalım. 1, 2. İki tane kenar oyuncusu görüyoruz. Buradan pas baskısını getirecekler ve içeride de bir ara oyuncu var. 4 kişilik bir savunma hattı. Klasik bir pas savunması dizilimi burada oyun kurucuya da baskıyı getiriyorlar. Yine arka alandan bu dizilimi çok daha net bir şekilde görebileceğiz. Burada, bu arada tight end'imiz de var zaten. Tam da anlattığımız diyagrama, şemaya uygun bir örnek bu. Şimdi bakın, center'ın karşısında kimse yok. Ama bakın guard'ın dış omzunda kim var? Bakın bu 3 teknik. Yine bakın burada bir oyuncu var. Tight end var. Tight end'in dışına dizilmiş. Yani 9 teknik olarak burada dizilmiş. Fakat şu oyuncuya bakacak olursak, buradaki oyuncuya bakacak olursak bu bir normal 5 teknik şurasıydı. Yazamadık 5. 5 teknik dış omzuydu. Fakat nereye dizilmiş? Biraz daha kenara dizilmiş. Yani 7 tekniğe dizilmiş. Belki burada bir tight end olsaydı bu sefer şuraya yine bunun gibi buradaki oyuncu gibi 9 teknik dizilecekti. Yine benzer şekilde şurada baktığımız zaman iç omuzuna dizilmiş. Guard'ın üzerinde o zaman 2 I diye adlandırdığımız burada bir teknikte söz konusu. Yine pas baskısının nasıl geldiğine de burada tekrar bakalım. Kenar oyuncuları kenardan tackle'ların üzerine geliyor. Bakın nasıl açıldı tackle. Buradaydı, buraya gitmek zorunda kaldı. Bahsettiğimiz durum işte bu. Ne oldu? Tackle'la pardon guard'la tackle'ın arası açılmış oldu. Şu an mesela burada getirmiyor ama başka bir takım şuradan direkt linebacker'ını ön tarafa koyabilir. Ya da burada cornerback'i varsa buradan blitz getirebilirim. Yine buradaki oyuncuya arka alana oyun kurucuyu durdurmak için gelebilir. Yine bakın 3 teknik oyuncuyu da görüyorsunuz. Şurada double team dediğim ikili sıkıştırma var. Bir center gidiyor. Bir de burada guard gidiyor. Yine tight end burada bir chip block yapıyor. Rotaya çıkıyor. Ama bakın yine sol tackle da burada açılıyor. Yani aslında şu alanda şu an baktığımız zaman iki alanda boş.
Ama tabi burada pas savunması olduğu için, birazcık daha derin saha coverage olduğu için rakip linebacker'lar baskıya gelmiyor. Mesela bir öncekine benzer yine kenar oyuncularımız var ama burada mesela iki tane üç tekniğimiz var. Şimdi arka alandan çok daha net göreceğiz. Zach Sieler ve Christian Wilkins burada, ikisi de 3 teknik olarak oynuyor. Baskı hem kenar baskısını hem de iç taraftan da baskı getirmeye çalışıyorlar. Evet, buradan çok daha net gözüküyor. Tight end de yok burada. Direkt doğrudan 5 kişi var. Gördüğümüz gibi şurası 5 teknikse şurası 7 teknik. Burada linebacker, outside linebacker Jaelan Phillips. Klasik bir outside linebacker'dır. Mesela burada da Bradley Chubb var. Bu da yine şurası 5 teknik olarak adlandırdığımız zaman burada 7 tekniğe doğru dizilmiş durumda. Yine kendisi de bir outside linebacker'dır ama edge profili, yani pas baskısını kenardan getirme durumu da söz konusu olduğu için bu şekilde adlandırılabilir. Yine baktığımız zaman burada bakın, tackle'ın dış omzuna bir 3 teknik ve yine bakın bu tackle'ın 3 omzuna bir 3 teknik dizilmiş durumda. Yani 2 tane 7 tekniğimiz var. 2 tane de 3 tekniğimiz burada dizilmiş ve yine daha demin tepe kamerasında gördüğümüz gibi herkes full rush durumunda. Yani herkes orada doğrudan birebir bir şekilde eşleştiği savunma, hücum hattı oyuncusuna baskı getirerek burada oyun kurucuyu sacklemeye çalışıyorlar. Şimdi çok net göreceğiz zaten. Burada mesela daha farklı bir tekniğimiz var. Şimdi diğerinden iki gördüğümüz üzere iki inside teknik ve iki üç teknik oyuncu görmüştük. Burada mesela baskıyı getirirken bakın, arka alandan görelim. Daha farklı bir şema uyguluyorlar. Evet, şuradan çok net görebiliriz. Bakın, burada bir 7 tekniğimiz var dizilmiş. Burada da bir bu sefer yine bir 7 tekniğimiz var dizilmiş. Fakat bakın, 3 teknik burada. Diğerinden farklı olarak burada bakın, tackle'ın üstüne dizilmiş bir teknik oyuncu var. Pardon, center üzerine dizilmiş bir teknik oyuncu var. Bakarsak guard'ın önünde hiç kimse yok. Guard'ın önünde şu an dış omuzunda, iç omuzunda hiç kimse yok. Direkt buradan doğruca hedef almış bir defense tackle oyuncusu var. Eğer böyle içeriden center'ın üzerinden baskıyı getirebilen bir defensive tackle oyuncunuz varsa tabii ki de böyle setlerde kullanabilirsiniz. Veya bir stunt oyununuz varsa, yani içeriden farklı rotalardan gelecek savunma hattı oyuncularınız varsa yine benzer şekilde bu formasyonda kullanabilirsiniz. Ama yine bu da 4 kişilik pas baskısı konusunda güzel bir örnek. Mesela bakın, Şöyle biraz geri alalım. 99 numara baskıyı getirirken direkt içeri doğru geliyor. Center'ın üzerine doğru getiriyor. Bu sefer ne olmuş? 1 ve 2. İki oyuncu da şu an kenarları birebir bırakmış oldu. Herhangi bir yardım da yok zaten. İçeride şu center'la sağ guard burada şu oyuncuyu, yani o bir teknik oyuncuyu burada alırken 3 teknik oyuncuyu da tackle alıyor ve kenarlar şu an birebir şeklinde baskıyı getiriyor. Hep Aaron Donald'dan bahsettik ama Aaron Donald'dan örnek vermeden olmaz tabii ki de. Bizim bu zamana kadar anlattığımız ve gösterdiğimiz örneklerde sürekli 4 kişilik bir savunma hattı vardı ama burada farklı olarak 5 kişilik bir savunma hattı var. Fakat kenar oyuncuları burada yine outside linebacker olarak adlandırdığımız oyuncular. Yani hem birazcık da onların rolleri daha kapsamlı olduğunu söyledik zaten. Burada mesela bir koşu şemasına karşı koşuyu durduran bir savunma görüyoruz. Tek arka alandan bakalım şimdi. Evet. Şimdi klasik Aaron Donald'dan başlayacak olursak guard'ın dış omzuna dizilmiş 3 teknik. Burada bir outside linebacker'ımız var. Burada mesela biz 7 teknik için söylediğimiz durumlardan biri neydi? Outside linebacker da olabilir, edge de olabilir. Bu iki oyuncu olduğu zaman mesela şu an bu takımı, yani Baltimore Ravens'ın mesela dışarı doğru koştuğunu düşünelim. O zaman bu koşudan buradaki outside linebacker sorumlu olacak. O yüzden bu biraz daha kenara yerleşebiliyor. Bunun kenara yerleşmesinin sebeplerinden bir tanesi burada tight end olması. Şimdi bu tight end'i buraya kenara yerleştirirseniz eğer burada bloklanabilir. Ama bunu burada kenara yerleştirirseniz bloklanmadan çok rahat bir şekilde arka alana geçebilir veya koşu olduğu zaman, iç koşu geldiği zaman buradan doğrudan içeride girme şansı var, eğer rakip hücum hattı oyuncusunu mağlup edebilirse. Fakat burada outside linebacker kenara dizilmiş durumda, 7 tekniğe dizilmiş durumda. Aaron Donald burada 3 teknikte. Bakın, center'ın iç tarafında bir teknik oyuncumuz da var burada bu sefer. Ve öte yandan yine burada bir kenar oyuncumuz da olmakla birlikte aynı zamanda bir de burada savunma hattı oyuncumuz da mevcut. Outside linebacker oyuncumuz pardon mevcut. Ki baktığımız zaman iki tane 3 teknik kullandığını görüyoruz. Pardon, buradaki oyuncu 5 teknik, özür dilerim. Buradaki 5 teknik niye? Çünkü bu defensive end. Ve burada da bir outside linebacker'ı buraya 7 tekniğe koyuyor. Yani bakın, aslında savunma formasyonuna, yani savunma şemasına, hattına, şemasına baktığımız zaman burada iki tane 7 tekniğimiz var. Bir tane 3 tekniğimiz var. Bir tane 1 tekniğimiz var. Ve bu 5 tekniğimiz var. Defensive end, nose tackle, defensive tackle diyebiliriz. Defensive end edge, pardon, defensive end, defensive tackle. Yine kenarlarda burada outside linebacker, outside linebacker. Burada tamamen koşuya hazır bir savunma olduğunu da çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ki zaten de koşuyu durduruyorlar burada.
İşleri birazcık daha kalabalıklaştıralım. 4 kişiyi gördük, 5 kişiyi gördük. Bir de burada 6 kişi de görelim o zaman. Yani altılı bir savunma hattı nasıl oluşuyor, ona da bakalım. Yine bariz koşu durumlarında. Yani şu an bakın. Yani tek receiver var. Şurada bir tight end'imiz var. Yine tackle, guard, center, tackle, yani guard, tackle ve şurada da iki tight end'imiz var. Ve baktığımız zaman ön tarafta 13 personel dediğimiz 3 tight end'li bir setimiz var. Böyle olduğu zaman haliyle rakip savunmanın da yani burada 4 kişi dizecek hali yok. Çünkü rakip zaten koşacak belli. Karşıdaki hücum koşacak. Bir koşu oyunu gelecek. Bunu o zaman kalabalık, yani az sayı tutmaya gerek yok. Olabildiğince kalabalık tutmak lazım. O yüzden burada mesela 6 kişilik bir savunma hattı dizilimi görüyoruz. Hızlıca buna da bakalım. Burada da örneklerimizden biri şu an tabii ekranın köşesine gelmiş, şuraya gelmiş ama burada bir secondary oyuncusu var. Şimdi bakın, bu linebacker, defensive tackle, defensive tackle, defensive tackle ve defensive end oyuncusu. Nereye dizilmiş? 5 tekniğe dizilmiş. Nereye dizilmiş? 3 teknik. Buradan bir teknik. Bu da yine 2i dediğimiz, daha demin bahsettiğimiz iç tekniğe dizilmiş. Şurada alanda içe dizilmiş. Ve benzer şekilde şuradaki linebacker'da gördüğümüz gibi bakın tight end'in karşısına dizilmiş. Burası da bildiğimiz gibi 6 teknikti hatırlarsak. Şimdi illaki savunma hattı oyuncusu koyacaksınız diye bir şey yok. Bariz koşu down'u var. Bariz koşacak bu takım. Koşacağı için de haliyle o zaman siz arka alandaki bütün destekleri çağırabilirsiniz. Şimdi şurada göremedik ama 7 tekniği olarak adlandırdığımız ve daha demin de bizim ihtiyacımız olacak diye söylediğim, bahsettiğimiz, bilgisini verdiğimiz şuradaki şimdi şurası A gap'ti. Şurası B gap, C gap, D gap ve E gap. Bakın tight end'i koyunca burada kenar iyice bir tane daha gap gelmiş oldu. Bir boşluk daha gelmiş oldu. Onu savunmak için buraya en kenara, hatta burada 9 da diyebiliriz buna. 9 teknik diyelim hatta, daha doğru olur. 9 tekniğe de bir safety arka alanda secondary gelmiş oldu. Yani bu zaman zaman cornerback de olabilir. Eğer daha demin de tepe kamerasında gördüğümüz gibi herhangi bir receiver olmadığı için o zaman oradaki cornerbackler genellikle line'a yakınlaşıp koşu durdurmaya odaklanabiliyorlar diyelim. Burada da yine değişen formasyonla birlikte koşu durdurmaya çalışan bir savunma da var.
Son örneğimizde de bu sefer TJ Watt'tan bahsetmiştik. TJ Watt'tan verelim. Aslında yine buradaki set de hem koşu hem de pas için yapılmış setlerden biri. Şimdi arka alanı çok daha net göreceğiz. Tabii koşu gösterip pasa dönen bir oyun var. Koşuyu gösterdiği için, yani tight end'leri line'a yakın dizdiği için haliyle burada rakip savunmada gördüğümüz gibi bir nose tackle kullanıyor. Nose tackle'dan kastımız tam kafa kafaya yerleşiyor. Tam böyle kasklar çarpışacak şekilde yerleşiyor center'la nose tackle. Yine baktığımız zaman burada bir 3 teknik var. Yine baktığımız zaman burada bir 3 teknik var. Bakın, TJ Watt nereye dizilmiş? Daha kenara 7 tekniğe dizilmiş burada. Pardon. Şurada 7 tekniğe dizilmiş. 3 teknik var. 3 teknik var. 1 teknik var. Ve bakın, burada Alex Highsmith var. O da benzer şekilde tight end'i buraya koyunca tight end'in dış tarafına doğru yerleşmiş durumda. Yani buradaki savunma aslında hem bir yandan pas koruması için, pas savunması için yapılmış. Yani rakip oyun kurucuya baskı getirmek için yapılmış. Bir yandan da koşu durdurmak için yapılmış. Aslında hibrit savunmalardan bir tanesi. Çünkü baktığımız zaman iki tane 3 teknik kullanıyor. 2 tane 3 teknik kullandığınız zaman burada ben o zaman cebi de çökertmek için agresif davranacağım anlamına geliyor rakip savunmalar boyunca. Yine aynı şekilde bakın, burada kenar oyuncuları da kullanmasıyla birlikte yine burada hem kenar koşularını buradan durdurmaya çalışacağım. Eğer kenar koşusu gelirse, ama gelmezse, burada play action gelirse ve oyun kurucu şu alana oturursa o zaman kenardan baskıyı getireceğim veya burada oyun kurucu şöyle bir bootleg play action yaparsa o zaman ya da bu tarafa, artık ne taraf fark etmiyor. O zaman kenardan da yine savunacağım anlamına geliyor. Yani buradaki gördüğümüz 5 kişilik savunma hatlarında 3 teknik oyuncu kullanımına göre farklı bir savunma karakteristiği belli ettiğini söyleyebiliriz. Ama burada tabii ki birazdan da göre TJ Watt pas savunmasına iniyor. Oradaki oyuncuyu savunmaya çalışıyor. Şurada tight end'in koşusunu görünce tak, hemen aşağı indi ve buradan bir pas oyunu çıkmış oldu.